Bugünün kıssasına gelince İmam-ı Azam Efendimiz'den bir kıssa anlatmak istiyorum. Yine Allahu Teala'yı, Allah'ın varlığının delillerini ispat eden bir kıssa. Tüm çocuklarımız, tüm gençlerimiz bu kıssayı iyi dinlesinler. Eskiden bazı filozoflar Allah yok diyorlar. Allah yok diyorlar. Bunun içinde deliller ortaya çıkarıyorlar. Şimdi de Allah'a inanmayanlar var yani. Allah yok, haşa, biz Allah'a inanıyoruz, biz Müslümanız, peygambere inanıyoruz. Eskiden padişahlar böyle olan filozoflarla alimleri karşılaştırırlarmış. Öyle ya, delilim var diyor ya, İslam alimini de getiriyor. Hani bunun delilini ne yap? Çürüt. Hak geldi, batıl zail oldu. İslam haksa bunu delillerle çürüt diyorlar. Zamanın birinde bir filozof aynı bu iddiayla padişaha geliyor. İşte padişah da İmam-ı Azam Efendimiz'i çağırıyor. Ve halkı da topluyor, halkı, insanlar da geliyor. Denilen saatten biraz geç saatte geliyor İmam-ı Azam Efendimiz. Yani diyelim ki saat 11'de olacakken 12'de geliyor. Tabi padişah da biraz kızıyor. Diyor ki İmam-ı Azam'a, niye denilen saatte gelmedin ki diyor buraya. Bak bu kadar insan bekliyor, hem bu adama mahcup olduk falan. Derken İmam-ı Azam Efendimiz şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki efendim biliyorsunuz ki benim evim diyor nehrin karşısında. Hani demek ki bir nehir akıyor karşısında. Evet biliyorum. Efendim geldim nehrin kenarına geldim. Nasıl geçeceğim karşıya? Bir şey yok geçecek. Bekledim diyor orada. Derken diyor yukarıdan aşağı bir tane ağaç düşmüş kütük. Geldi diyor benim önümde durdu diyor. Bak şimdi. Sonra bir tane kütük daha geldi onun yanına bitişti diyor. Üçüncü kütük geldi onun yanına bitişti, yapıştılar diyor birbirine. Ben de onun üstüne bindim, sal yaptım. Onunla geçtim, ondan bekledim yani, ondan geç kaldım. Filozof diyor ki beni bu adamla mı diyor <laughs> tartıştıracaksınız? Bu adamda akıl yok diyor ya. Bunun dedikleri doğru mu diyor ya. Şimdi İmam-ı Azam onun, o filozofun ne diyeceğini biliyor yani. Allah yoktur diyor yani. Diyor ki İmam-ı Azam şimdi onun ispatı niye geldi filozof? Niye? Derdi ne? Allah yoktur diyecek. Gerçi o bu anlattığı şeyle ona şey veriyor, cevap verecek. Diyor ki adama, filozofa, ey falanca diyor, sen diyor sudan 3 tane kütüğün yan yana gelip birleşmesine aklın kesmiyor diyor. İnanamıyorsun diyor. Böyle bir şey olur mu? Kendi başına sal oluşur mu? Peki bak bakalım şu kainata.
Bak bakalım şu dünyaya, yıldızlara, güneşe, aya, dağlara, denizlere bu kadar büyük sanat kendi kendine hiç olur mu? 3 tane kütüğün kendi kendine olmadığını sen inanıyorsun da bu kainat kendiliğinden olur mu? Diyor ve İmam-ı Azam 1-0 öne geçiyor. Doğru dememiş mi şimdi? Hani ona inanmıyorsun. Bu nasıl pekala kendiliğinden olsun? Allah yoksa nasıl oldu bu? Kendiliğinden oldu. Güneş kendiliğinden oldu. Üç tane kütüğe inanmıyorsun. Bu nasıl kendiliğinden olsun? Evet, İmam-ı Azam kazandı. İkinci soruya geçelim. Filozof diyor ki, şimdi kendi delillerini söylüyor. İşte ey insanlar diyor, halk da dinliyor ya. Siz şu ağacı görüyor musunuz? Görüyoruz. Var ki görüyorsunuz. Siz efendim şu binayı görüyor musunuz? Görüyoruz. Var ki görüyorsunuz. Siz padişahımızı görüyor musunuz? Görüyoruz. Var ki görüyorsunuz. Allah'ı görüyor musunuz? Soruyorlar. Görmüyoruz Allah'ı. Yok ki göresiniz diyor. Öyle mi öyle? Cevap sırası İmam-ı Azam'a geçti. İmam-ı Azam Efendimiz dedi ki, siz şu çeşmeyi görüyor musunuz? Görüyoruz. Var ki görüyorsunuz. Onun izinden gidiyor. Siz efendim şu tahtayı görüyor musunuz? Görüyoruz. Var ki görüyorsunuz. Siz filozofu göstererek, siz şu filozofun aklını görüyor musunuz? Görmüyoruz. Yok ki göresiniz. Yani hem cevap veriyor hem adamın akılsız olduğunu söylüyor. Ya senin görmediğin yok mudur? İnsanda akıl var mı? Var. Görebiliyor muyuz? Yani her görmediğimiz şey yok anlamına mı geliyor? Hayır. Mesela şu caminin içerisinde hava var değil mi? Gören var mı havayı? Yok. Görmüyoruz ama yok mu? Var. Oksijensiz kalsak ölürüz. Öyle değil mi? Sütün içerisinde tereyağı var. Gören var mı? Yok ama var. İçinde var. Yani o açıdan biz görmüyoruz demek yok anlamına gelmez. Çok güzel misaller. Ben bunu çocuklarla paylaşmak istedim. Bunu da Allah'ın varlığına delil olarak aklımızda kalsın inşallah.